Hepiniz hoş geldiniz. Sınırlı bir vaktimiz var ama çok da popüler bir konumuz var. Öncelikle bu etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şenol Hocam'ı canlı yayında yakalamışken hızlıca teşekkür ettim. Ramazan olsun, tüm ekibe çok teşekkürler. Katılan sizlere de aynı zamanda teşekkürler. Vakit çok kıymetli deyip önümüzdeki 20 dakika içerisindeki motivasyonumu öncelikle sizlerle paylaşıp hızlı bir şekilde sunuma giriyor olacağım. Malum Edge Computing konuşacağız. Uç nokta, işte bulut bilişimi biliyorduk. Şimdi uç bilişime doğru gidiyoruz. Bu noktada yani Edge Computing'i 20 dakikalık bir süreye sığdırmak çok mümkün olmadığı için bu sunumdaki ana motivasyonum özellikle yoğun bulut bilişimin konuşulduğu, hele ki pandemide daha da artan bir talebin olduğu bir dönemde olası yapılacak projelerde uç noktanın, işte Edge Computing'in, uç hesaplamanın öneminden bahsedeceğim ve insanların aklında biraz böyle soru işaretleri oluşturup, biraz farkındalık oluşturup özellikle bu etkinlikten sonra daha fazla araştırmalarını amaçlıyorum. O yüzden 20 dakika içerisinde sığdırabildiğim ana başlıkları sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi öncelikle biz bir döngü içerisindeyiz. Yani bu içinde bulunduğumuz döngüyü kabul ediyor olmamız gerekiyor ki buna göre aslında yani bundan 20 yıl önce belki sunucu sanallaştırma anlatırken aramızda belki izleyenler, dinleyenler hatırlayacaktır. Buna bir direnç vardı. Globalde de belki ülkemizde de işte sunucunun sanallaştırmanın işte yararları veya işte zararları konuşulurken bir bakmışız ki 2020 yılında sanallaştırılmayan sunucunun olmadığını, hatta artık biz oturum sanallaştırma, uygulama sanallaştırmadan bahsediyor konumuna geldik. Aslında bu bir realite, bu bir gerçek. Mantık olarak ilk olarak bunu kabul edersek aslında bizim yeni teknolojilere bakış açımız çok daha kolaylaşır ve geniş bir perspektifle bakabiliriz. 1960'lara kadar geri gittiğimizde orada ne görüyoruz? Mainframe'leri görüyoruz. Yani merkezi sistemler ortalama bir 20 yıl teknolojiye hükmediyorlar. Sonraki bir 20 yıl ise işte her eve, her masa üstüne bir bilgisayar sloganıyla işte masaüstü bilgisayarlar, laptoplar, thin client'lar artıyor. Sonra 2000'li yılların başında bir daha bakıyoruz ki cloud computing dediğimiz işte bulut bilişiminde tekrar bir merkezileşme söz konusu oluyor ve geldiğimiz noktada ise ve önümüzdeki belki 20 yıl içerisinde ise tekrar merkezileşmeden uzaklaştığımız edge computing konuştuğumuz bir 20 yıl. Şimdi bunu farklı farklı kaynaklara baktığınızda farklı farklı slaytlar görebilirsiniz. Bu da farklı bir görsel ama ben şu görseli çok seviyorum çünkü çok basit. Yani biz bu çizgide sürekli olarak eğri olarak arkadaşlar bir merkezileşiyoruz, bir dağıtık yapıya geçiyoruz. Bunu niye söylüyorum? Bizim bunu kabul edip hızlı bir şekilde bu treni diyelim ya da bu teknolojiyi yakalamamız ya da bu trendi yakalamamız gerekiyor. İstesek de istemesek de, tekrar ediyorum, nasıl şu anda sunucu sanallaştırmama gibi bir imkanımız yoksa cloud'u da, ki son 5 yıldır artık ülkemizde ciddi bir gündem oldu, Edge'i de kaçırmamamız gerekiyor.
Tabii ki arada bir gap oluyor. Yani nedir bu gap, boşluktan kastım? Şu anda işte Amerika'da ve Avrupa'da işte Edge veya Cloud atıyorum projelerin %40, %50, %60'ındayken bizde belki %10, %20, %30'unda. Mutlaka biz 3-5 yıl geriden geliyor olabiliriz. İşte dolar kuru olabilir, regülasyonlar olabilir, network latency'ler olabilir ama yine de vizyon olarak mutlaka projelerimizde bu güncel teknolojileri düşünüyor olmalıyız. Peki hızlıca nedir bu Edge diyecek olursak aslında verilerin toplandığı uç noktalara verilen genel isimdir. Çünkü Edge dendiği zaman network'teki insanlar ayrı anlayabiliyor, güvenlikteki insanlar ayrı anlayabiliyor, işte Microsoft sistemlerinde ayrı anlaşılabiliyor. Hatta Edge browser bile var. <laughs> Hani dikkat edecek olursanız çok jenerik bir kavram ama bizim burada bahsettiğimiz Edge biraz daha işte IoT gibi sensör ve benzer işte mikro işlemcilerin topladığı dataları aldığı ve bu dataların bir şekilde işlenebildiği noktalar, uç noktalar diyoruz. Tabii bu kavram biraz değişik ve dinamik bir kavram. Neden diyecek olursanız Edge kime göre uç nokta, işte kime göre bir sensör, kime göre bir veri merkezi. Ne demek istiyorum? Edge dendiği zaman işte bu sunumdaki gibi bir ekrandaki gibi bir cihazlar aklımıza geliyor. İşte fabrikalar aklımıza geliyor, IoT cihazlar aklımıza geliyor, trafik lambaları aklımıza geliyor veya işte arabalarımızdaki otonom cihazlardaki sensörler aklımıza geliyor. Buradaki bir araç Edge olabilir, bir fabrikadaki bir üretim robotu Edge olabilir ama global bir dünyada, yani şöyle bir dünyada bir veri merkezi bile Edge olabilir. Yani sizin projenize göre aslında Edge dediğimiz uç nokta dinamik bir konum arkadaşlar. Örneğin bir public cloud veri merkezi sağlayıcısı için bu Azure olabilir, Amazon olabilir, Google olabilir. Türkiye'deki bir veri merkezi Edge olabiliyorken, yani düşünün koca bir veri merkezine bir bulut projesinde bir üretici Edge diyebiliyor. Çünkü bütün dünyaya yayılmış bir cloud altyapısı var. Dolayısıyla onun için bir ülkedeki bir nokta Edge olabiliyorken sizin belki kendi veri merkezinizde kurduğunuz bir altyapıyla konuşan fabrikanızdaki robotlardaki sensörler sizin için Edge olabilir. O yüzden hani Edge için dar bir kapsam düşünmeyin arkadaşlar. Peki hani bu Edge Computing neler? Hani neler yapıyor? Compute biliyorsunuz bilgisayar hesaplama işlem gücü anlamına geliyor. Hatta işte compute dediğimizde, compute gücü dediğimizde hep böyle CPU, RAM konuşuruz. Temel olarak uç nokta hesaplamasıdır. Hani Edge nedir? İşte bunu öğrendik. Edge Computing de aslında bu uç sınır noktadaki sizin projenize göre en uç noktadaki hesaplamalara verilen genel isimdir. Peki bu Edge'i daha çok hangi sektörler kullanıyor? Aslında dijitalleşmeye de baktığımız zaman işte eskiden irsaliye, muhasebe tarafına bakarsak irsaliye vardı, fatura vardı. İşte önce elle irsaliye kesilirdi, fatura kesilirdi. Sonra bunlar dijitalleşti. Hatta siz irsaliye giriyorsunuz, bir tuşa basıyorsunuz, işte faturaya dönüşüyor vesaire. Şimdi bu bir dijitalleşme örneği aslında. Tabii bunun çıktıları tartışılır. Bunu alan bir firma nasıl dijitalleşti konusuna şimdi girmiyorum. Çünkü dijitalleşme de malum ucu açık bir konu. Şenol Hocam'ın da çok böyle takip ettiği konulardan biri.
Şimdi bu nasıl bütün şirketler aslında yarar bir konuysa Edge'de baktığınızda her şirkete, her altyapıya pek çok iş yükü için uygun. Fakat hani bir gap var demiştim ya, bazı teknolojilerin bunu yakalaması zaman alıyor. O yüzden belirli endüstriler veya belirli iş kolları için biz bunu sayabiliyoruz. Fakat bu demek değildir ki ya işte ben A işi yapıyorum, işte akıllı şehirle benim işim yok, otonom cihaz üretmiyorum gibi bir kavram gelmesin ki bu aslında körelme noktasındaki yanlış bir düşüncedir. Fakat şu anda baktığımız zaman özellikle içerik yayını yapan otonom araçlar ve hani sağlık sektörü veya işte sanal gerçeklik ve akıllı şehirler şu anda Edge'i kullanan en önemli sektörlerin arasında. Peki neden bu kadar önemli? Neden özellikle cloud projelerinde unutulmaması gerekiyor? Unutulduğunda projeler fail ediyor ve özellikle daha sonra düşünüldüğünde çok ciddi maliyetler çıkıyor. Çünkü cloud projeleri ilk çıktığında yani temel olarak böyle bir kavram yoktu. Bu arada şu anda günümüzde yani geldiğimiz noktada aslında Edge de eskidi. Hızlıca ona da değineceğim. Fog gibi, Mist gibi yeni kavramlar var. Edge'in çıkışıyla benzer bir mantık aslında. Baktığımız zaman cloud'ı bulduk, süper. Dedik ki tekrar merkezileşiyoruz. Bu merkezileşme noktasında işte trafik lambasından bilgi alacağım, araçtan bilgi alacağım, gemiden bilgi alacağım, işte ne bileyim evin klimasından bilgi alacağım derken şunu fark ettik. Ya birincisi bu sensörlerden çok fazla kirli bilgi geliyor, çok fazla data geliyor. İşte network latency oluşuyor, yani gecikme oluşuyor ve bizim özellikle gerçek zamanlı veri akışına ihtiyaç duyduğumuz, işte hatta bir hastanın o andaki kalp basıncı ya da işte ihtiyaç duyduğu anlık bir, ne diyeyim, mesela bir serum akıtıldığını düşünün. Serum miktarını arttırmanız gerekiyor. Buradaki gecikmeyi düşünebiliyor musunuz? Hani insan vefat bile edebilir. Ya da otonom bir aracı düşünün. İşte o anda çevresindeki her şeyi hızlı bir şekilde analiz etmeli. Yani işte orada bir insan var, dur ben bir cloud'a çıkayım. Evet bu bir insan, o zaman çarpmayayım dediğinde çoktan yayaya çarpmış olur. Yani bazı hizmetler de anlık veri işlemeye esasına göredir. Bu yüzden şunu fark ettiler. Ya bu iş direkt client to cloud olmuyor. Biz araya edge denilen bir ara katman koyalım dediler. Ve bu ara katmanın en önemli özelliklerine baktığımız zaman aslında verinin hızlı işlenmesi, verinin küçültülmesi ve bir de günümüzün olmazsa olmaz regülasyonların önüne geçmek. Yani datanın örneğin o lokasyonda kalması, işte arabada kalması ama işlenmiş ve anonimleştirilmiş datanın cloud'a çıkması, GDPR ve KVK'nın bir şekilde çiğnenmemesi anlamına geliyor. Özetlemek gerekirse 3 temel özelliği var. Hani Edge'in bize ne sağladı? Bir, band genişliği. Yani bütün o sensörlerden aldığınız bulk, kirli datayı cloud'a basmaya çalışıyorsanız çok yüksek bir band genişliğine ihtiyaç duyarsınız.
Bu tabii ki olsun istemeyiz. O yüzden band genişliğini düşürür. Çünkü edge'de, uç noktada bir hesaplama yaparak veriyi sadeleştirebilir. İkincisi gecikmeler. Network gecikmeleri. Hani biraz önce anlattığım gibi otonom bir aracın cloud'a çıkıp gelip o datayı yorumlamasındansa lokalde cache'ten veya bildiği zaten bilinen veya lokal CPU gücünü kullanıp yapay zeka ile bir cevap vermesi özellikle edge'de yapılan hesaplamaların önemini arttırmaktadır. Ve tabii ki yasal gereksinimler, en basit işte o otonom aracın işte kaydettiği görüntülerin, işte plaka numaraların, insanın yüzlerin cloud'a çıkmaması, belki lokal olarak saklanması gibi düşünebilirsiniz özetle. Basit bir diyagramla anlatmak istiyorum. Biraz kafasında hani Edge ile ilk defa tanışanlar olabilir. Kafasında canlanması için artık cloud'ı biliyoruz. Hani bulut bilişim nedir bunu biliyoruz. Son uç noktaları da biliyoruz. Hani trafik sensörü, trafik lambası nedir? İşte ısı sensörü nedir? İşte hareket sensörü nedir? Bunları biliyoruz. En alt katmandaki sensörlerle en üst katmandaki cloud arasındaki ara katmana biz Edge diyoruz. Burada serverlar, networklar, storage'lar geliyor ama bunu o kadar büyütmemek lazım. Neden? Şöyle bakın, şu şekildeki gibi, hatta bunlar büyük bile, yani bunlar örnek cihazlar. Çok daha küçük cihazlarla biz burada hesaplama yaptırabiliyoruz. O yüzden server derken ciddi bir server düşünmeyin. Mini PC düşünebilirsiniz. İşte network switch, işte tek port düşünebilirsiniz. Storage, micro SD bile düşünebilirsiniz. Yani o minik bir cihaza koyacağınız micro SD bile bizim için bir storage'dır. Çünkü data store ediyordur. Hani burada koca koca storage'lar hayal etmeyin. Zaten edge olabildiğince minimal noktalardır. Şimdi peki doğru Edge projeleri nasıl yapılanır? Doğru Edge projeleri için arkadaşlar benim tavsiyem, aktif projelerim olduğu için söylüyorum globalde de. Öncelikle bu alanda, yani Edge'in ne olduğunu bilen, Edge'in gerçekliğini kabul etmiş üreticilerle çalışın. Hem donanım, hem network, hem altyapı, hem enerji alanında. Çünkü bu üreticiler Edge'in, başarılı bir Edge projesinin olmazsa olmaz 3 temel konusunu, yani güvenli, izlenebilir ve merkezi yönetilebilir olması gerektiğini bildiği için, mesela basit bir örnekle şu anda bir Edge kabin görüyorsunuz. Fakat bu Edge kabinde kamera da görüyorsunuz, ısı sensörü de görüyorsunuz, fiziksel olarak güvenli olduğunu görüyoruz, ek aparatlar takılabildiğini görüyoruz, minimal boyutlarda olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü bu üretici Edge kavramını bilen bir üretici. Bunu aynen sunucu storage sistemlerinde, network sistemlerinde ve enerji sistemlerinde de görebilirsiniz. O yüzden başarılı bir Edge projesi dediğimiz aslında projelerde 3 temel noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Güvenli, tabii ki fiziksel güvenliği çok önemli. Çünkü Edge dediğinizde artık sizin o veri merkezlerinize sızılabilecek atak yüzeyleri olarak düşünebilirsiniz. O sensörlerin herhangi birisi hacklenebilir. Sensörlerden Mist'ten Fog'a, Fog'dan Edge'e, Edge'den Cloud'a gidebilir. Böyle dağıtık bir yapıda fiziksel ve data güvenliği çok önemlidir. Yani bir fiziksel güvenlik, birisi bu cihazı alıp kapıp gitmemeli ki gitse bile data encryption söz konusu. İkincisi bu cihazlarla Fog, Mist, Edge ve Cloud dörtlüsü arasındaki network'ün encrypt olması gerekiyor.
İzlenebilir, malum nerede sorun var? Burada Cloud'dan Fog, Edge ve Mist'e doğru indiğimiz zaman şey sorun çıkıyor. Böyle kirlilik ortaya çıkıyor. Nasıl bir kirlilik? O kadar çok sensör, o kadar çok network aktif cihaz işin içine giriyor ki nerede sorun olduğunu bazen troubleshoot edemiyoruz. Troubleshoot edebilmemiz için, sorunu çözebilmemiz için izlenebilir bir sistem kurmanız gerekiyor. Ve tabii ki yönetilebilir bir sistem. Güvenlik güncelleştirmelerini geçebildiğiniz, basit anlamda açıp kapayabildiğiniz, bakım modunu alabildiğiniz, güncelleştirebildiğiniz bir sistemden bahsediyoruz. O yüzden özellikle bu üç ana başlığı koyma gereği duydum. Tabii bu başlıkların her birisi arkadaşlar aynı zamanda bir sunum konusu olarak geçiyor. Peki dedim ki bizim hani amacın farkındalık, yani buradan tutup da baştan sona Edge'i anlatayım mümkün değil. Mist'i anlatayım, Fog'u anlatayım, Cloud zaten biliyoruz, mümkün değil. Ben özellikle şu noktaya geleceğim. Ben son 2 yıldır Edge anlatıyorum fakat artık Edge de eskidi arkadaşlar. Öyle ki Edge'i de gördük. Edge yani Cloud'da yaşadık. Cloud'daki sorundan dolayı Edge'i yaşadık. Edge'i şu anda kullanırken de şunu gördük. Bizim Mist dediğimiz hani mikroçiplerdeki karar verme ve işlem gücünü kullanabildiğimiz gibi, kullanmamız gerektiği gibi işte Fog dediğimiz Cisco tarafından bulunan bir ara katman, network katmana da ihtiyacımız oluyor. Şimdi ben de bu sunuma özel dün yani en azından Data Center İstanbul etkinliğine özel olsun istedim. Vakit de sınırlı olduğu için hani 20 dakikaya göre kendimi şartladım ama daha erken bitireceğim zaman açısından. Bir blog yazısı yazdım. Yani dedim ki 20 dakikada hani Edge konusu ve hem Mist hem Fog sığmayacağı için özellikle Türkçe bir blog yazdım. Ve işte benim kişisel blog sayfama girerseniz Fog ve Mist Computing'in ne olduğunu uzun uzadıya anlatıyorum ama kabaca hani bütünlük açısından en uç nokta, hani biz Edge'i uç derken bir baktık ki Edge'in de ucu çıkıyor. İşte Edge Cloud'la konuşur derken bir baktık ki araya ayrı network katmanları koymamız gerektiğini görüyoruz. Bunların hepsinin temel amacı aslında veri gizliliği, veri saklama, işte lokal CPU kullanma, datayı lokalde tutma, latency geciktirme. Bir nevi Edge'in çıkış amacını destekleyecek yeni kavramlar ortaya çıkıyor. Bu da ne demek oluyor? Düne kadar Edge'i bilmeyen veya duymayan birisi için aslında Edge de bugün yeterli değil. Başarılı bir cloud projesi için aslında cloud temelli veya benzeri, bu arada cloud deyince illa public cloud aklınıza gelmesin arkadaşlar. Bazen öyle bir yanılgıya düşebiliyoruz. İşte benim Azure'la, Amazon'la, Google'la işim yok. Hiç önemli değil. Bu sunumdaki cloud, public cloud olmak zorunda değil. Buradaki cloud sizin kendi veri merkezinizde olabilir. Bir ISP'deki cloud altyapınızda olabilir. O yüzden arkadaşlar hani gündemimiz yoğun. Edge'de başladık diyoruz ama Edge bir yerde aslında kendini tamamlayan yeni teknolojilere devşirmiş durumda. O yüzden bu teknolojileri ne yapmamız gerekiyor? Hiçbir zaman yabana atmamız gerekiyor deyip 15 dakika 25 saniyede sunumumu tamamlamış oldum.